Evet, ürünün kutu açılımını yapmıştık. Şimdi biraz ürünü test edeceğim. Nova Launcher kurdum. Go'dan çok daha iyi. Cihaz daha bir hız artışına sebep oluyor. Hem de daha rahat kontrol etmenizi sağlıyor. Orijinal Android arayüzünde telefon bu şekilde tablet olarak kullanıldığında biraz daha farklı. Menü ikonları da o şekilde. Şu anda hani şu ortadaki menü ikonu daha şık, daha güzel gözüküyor. Ürünle birlikte aslında e, O T G kablosu sipariş ettim. Bunu çünkü mouse'a bağlamak için denemek ve e, kullanmak, klavye mouse bağlamak istiyordum. Kablolu klavyenin zaten kablolu klavye mouse'un zaten çalıştığını biliyorum. Şimdi kablosuzu deneyeceğiz. Evet, şurada mikro alıcıyı taktım. Yan taraftan da evet, U S B girişine bağladım. Şu anda evet, mouse'a bir kere tıkladıktan sonra gözüktü. Şu anda topu hareket ettirerek Android menüsünün içinde çok rahat bir şekilde, normal yapamayacağınız kadar hızlı bir şekilde dolaşabiliyorum. Tarayıcıya bağlanalım. Evet, kendi siteme gireyim. Evet, sayfada tarayıcı olarak Chrome kurdum ancak Android'in kendi tarayıcısı da güzel. Yani mouse'u çok rahat bir şekilde menüde ya da başka yerlerde hareket için kullanabiliyoruz. Bir şunu sökerek oyun performansına bakalım. Yargıç Dredd kurmuştum.
This is Justice Department property, and I'm taking it back.
Evet, bu oyunumuzu takılma olmadan, kasma olmadan oynamış olduk. Evet, tabletin bir de müzik özelliğine bakalım. Arka tarafında şurada iki tane çıkış bulunuyor. Bunlar mono mu yoksa stereo mu bilmiyorum. Ancak birbirinden uzak olduğu için stereo olarak kabul ediyorum şimdilik. Ses çıkışı gayet güzel. Video müzik yani. Evet, sonuna kadar açtık sesi. Görüntü de gayet net. Görüyorsunuz.